Selamun aleyküm. Böyle başladık. Ay çok kötü duruyor ama ya şu. Şunu şöyle. Çok da görünecek. Hayır. Küçült. Şöyle şurada kalsın. Evet. Let's go. Tam istediğimiz gibi. Şöyle büyütelim biraz. Böyle çekiyor mu? Çekiyor. Her şeyim orada gözüküyor zaten. Ya. Biz böyle anlaşmamıştık ya. Sabit kalacaktın sen. İptal. İptal. Şunu lazım. İndir. Çok lazım değildi ama. Şu olmazsa olmazımız. İndir. İndir, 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 indir. Şöyle biraz yükseltelim. 2 yorum, 1 like. 18 yorum ama 18'in abone değilken nasıl abone sayım bilmiyorum. <sighs> Çok rahatladım ha. Zor mu yapsak? Ben lan zorlu yapalım. <gasps> Hayır, hayır, ben burada ekle zannettim bir anlık. Ama zorlu yapacaksak şu Sonic modunu açmayalım. İndir. Zorlu. Zor modda her zaman. Şu koordinatlar şeyler olsun. Şöyle. Devam. Evet, sonra bilgisayarı çevirdim, dosya yaptıysam oldu bilmiyorum. Dex özelliği. Son 7 günde 6 kişi görmüş. Oha. Ne zaman lan şu zaman? Ne zaman bu? Neyse. Oksijen. Ne? Ne oldu? Ne işin var burada? Bilmiyorum. Çık lan. Çık, ambulans diye bağırıyor bir de. Videonun içine ettin. Tuva teyze. Tuva teyze. Ömer odama girmesin. Ambulans diye bak. Çocuk ya. Dur bir dakika şimdi. Oh. Tamam, seed'le başladık bu sefer. Hiçbir şey bilmiyorum bu seed'le alakalı. Oğlum çok lan. Tuttuğum da böyle oldu nedense.
Şöyle canlı yayın gibi yaptık ama. Şu yaprakların arasında acaba şey çıkma ihtimali olsaydı nasıl olur? Uçan yaprak yani. Düşen yaprakların arasında bazen çok olur yani. Çok demişim işte. Siz getirin. Sopa.
Ben su içeceğim vallahi. Su geçemeyeceğim herhalde.
Bu arada kopyalamayı buldum. Şöyle arkamı kapatayım ki arkamdan zombi falan gelemesin. Şöyle oho, bayağı bir mod var. Evet ama onun başında ne var? Neyse. Biz bir taş eşyalar yapalım. Demir çıktı lan yalnız. Çok şanslıyız var ya. Sesiydi dolduk ya. Uğraşmaya gerek yok. O chest yere koy. Bence 3 tane demir çıkacağı için. 1, 2, 3, 4, 5. Devamı yok mu? Var mı? Çok karanlık, özür dilerim. Maalesef karanlık. Mod bulamadım ki onun için 5 tane çıktı ya. Gel sen şöyle. Nedense değil mi olan şey? İyi mi? İyi mi? İyi mi? İyi. Amacımız koyun bulmak. Ve yemek. Bu arada neden acıkmadın diye soracak olursanız şöyle yürümek acıktırmıyor. Bir videodan yormuş. WASD kullanıcısıyım bu arada. Bakın. Fark ettiyseniz. Oğlum gerçek sanki bir izlenecek ya. Sanki izlenecek var ya. Şey yaparlar. Green screen yaparlar nasıl yapacaklarsa. Shorts'a kaydırırlar, ondan sonra video yaparlar. Çok uğraştırır ama sesimi de yok ederler. Sanki onlar konuşuyormuş gibi yaparlar. Harbi çok mantıklıymış.
Aklıma çok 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 gereksiz mimler gelip duruyor ya. Oğlum gelme o. Açamam bu şarkıyı. Çünkü Türklere saygım benim var. İngilizler kendilerine saygısı var. Mesela o şarkıyı ancak shortslarda kullanılır. Aslında Türk tane vardı sevdiğim. Göktuğ! Nereden girdin? Çık.
Hayır, ben girdim.
Hayır, ben girdim.
Ya burada benim tabletim.
Tabletim burada değil. İçeride.
Tabletim burada, gel. Yengenin orada.
Hayır benim.
Hayır, bu benim. Benim.
Benim.
Benim tabletimi istiyor. Oynadım bir de. Bu senin annen değil, biliyorum. Hiç renkleri uyuşmuyor çünkü. Emanettir oğlum. Emanet emanet. Elveda. Oğlum ben hashtag kullanmayı bilen biri değilim. Sadece beyaz Aa, kazma kullanıyorum. Ne oldu? YouTube açamam ama yine bu kanal ban yiyecekse. Öncelikle verdim. Ben YouTube kanalı yapacağım YouTube'da. O kanal var ama video paylaşamıyorum.
Şarkı. Galiba bile olacak büyük ihtimal. Birinci kanal banlandı zaten. İkincisi de banlanacak. Üçüncüsü de. İkincisi kalacak. Dur. Galiba ikinci banlanmadı, kaldı. Ye ye. Şimdi. Elinde. Çok güzel şarkı ya. Seviyorum. Ama çoğunlukla dinlediğim bu. Dur bir dakika açayım. Öznel. Çok iyi. Öznel.
Nasıl oldu da buraya döndüm ben? Etrafa bakınca ne söyleniyor aslında?
Ya kulağınız gidiyordu.
Sıfırlamalarım bile daha ciddiydi. Bugünün olmak istediğim bir şey mi bu? Aslında bunu söylemenin kolay yolu yok. Bugün yaşanan oluyor garipti. Çocuk bir sürü XP ve sevgi kazanıyor.
Şarkı şarkı.
Ve bir herkesin çekindi göremiyor musun?
Şarkı.
Oh. Gerçek olmayacak lafın iyi olduğunu bilmeliydim.
Gerçekten. Hayır.
Ama dostum, neden yaptın ki? Bana bunları yapmadığını söyle. Resmi istemiyorum yapabilirim. Peki evde bekleyen bütün dostlarımız kehanetini önde kaldığın zor durumda. İlk önce buradan böyle gitmelisin. İşler nasıl gidecek sana sordular. Gerçekten şanslıysan dönerdin sen. Senin için ikiye bir ötü zaman. Ne yaptığını biliyorsun, tek bir pişmanlığın dahi yok. Peki bu bana ne ifade etti?
Şöyle.
Yanmalısı cehennemde. İçinde doğruyu gösteren bir ışık gördüm. Sadece silahı bırak bizi tekrar
Çok güzel ya. Yemin ederim başka bir hiçbir sesi gelmiyordu.
Eğer
Sevgili hayat güzel. Hiç kaçma son iyi ki hayat kaldı mutlu musun? Bahçe köpek karşıya sıfırlama pişman olma sıfır bu bir rüya ama hadi ama.
Oh evet bu doğru, bu kavgada kaldık.
Hadi. Anlamadım ki neden katliam yaptı sen evlat sen sen. Yoksa bir şey oldu galiba.
Bu yoldan geriye dönsen.
Çok iyi.
Çok yol mümkün gibi açık, savaşmaya hevesli. Anlamadım ki neden bu çapın havada. Denemeye devam ediyoruz biz burada.
Burada.
Çizelgeden.
Şöyle hemen şunu
Hep Hepsi toz. Benim dostlarım hepsi toz oldu. Hey evlat, söylemem gereken bir şey var. Bu biraz ağır olacak, bir düşün. Bekle, nasıl oldu da buraya döndüm ben? Etrafa bakınca ne görünüyor aslında? Sıfırlamalardan bile daha ciddiydi bu. Gönül Bir şey mi bu?
Ha, tövbe tövbe.
Bana bunları Üzgün olmak istemiyorum yapabildiğine.
Şimdi şöyle köşeye al bari.
Peki evde bekleyen bütün dostlarımız kehanetini öyle kaldın zor durumda.
Bunlar yeter mi? Yeter herhalde. Evet, iki. Sabit pencere mi değil.
Bekle, nasıl oldu da buraya döndüm ben?
Oğlum, Minecraft kapandı.
Etrafa bakınca ne görünüyor aslında? Sıfırlamalardan bile daha ciddiydi bu. Gönül olmak istediğim bir şey mi bu? Aslında bunu söylemenin kolay yolu yok. Bugün yaşanan olay gerçekten garipti. Çocuk bir sürü XP ve seni kazan.
Tanıyor. Ben bu oyunu sevmiyorum. PKX'yi sevmiyorum. Minecraft'ı seviyorum. Ama o kadar da önerdin ha. Önerdi diye geri döndük Allah aşkına ya.
Dedim ya çürümüş. Tekrardan vermiş o kökünü
Bu sessiz bir gece. Kuşlar susuyor.
Kuşlar susuyor.
Çiçekler soluyor.
Çiçekler soluyor.
Böyle gecelerde senin gibi katiller. Gel buraya, Önemsediğim tüm herkesi öldürdüm ben.
Kırdın beni.
Ve şimdi çizgiyi geç. Ve geçsin, zamanımız belli. Kimse bakmaz kurallara. Acımasızlık kolaylaştı zamanla. Saldır bu safın sonu. Hazır ol, bu yolun sonu. Devam et, kaçamazsın ama dene. Anladın, yargı yoktur benim zihnimde. Ben sana acımayacağım, sen çok yanıldın. Dostlarıma acımadı, potaladım. Kazanamazsın, varlıyız birlikte. Savaşacağız karanlık içinde. Geleceksin sen her öldüğümde ve ayıracağım parçalar haline. Yapmadım sevgi düzeyinden cezanı verdi. Sevgi düzeyi.
Sevgi düzeyi cezanı verdi. Sevgi düzeyi.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum.
Minecraft şarkıyla. Kötü mü?
Bakayım mouse'una. Çok güzel ya. Keşke benim olsa.
<laughs> Öbür abi. 500 TL ver vereyim.
Güzel.
Allah Allah. Bedava mouse istiyor ya.
Hatırladım acı, hatırlıyorum ben.
Beleşe mi her şey?
Şimdi kararlıyım, kazanamazsın tekrar.
Kendime daha iyisini mi alınca veririm diyor.
Vurabilirsin beni ama durmam ben asla. Çünkü geri getiremem kardeşimin altında.
Vuramaz ha. Bunu söylüyorsun sen.
Hadi vur, göreceksin sen acıyı.
Oha, akşam mı olmuş?
Bilmeliydin. Teslim olurum mu sandın, hayır asla. Çevirdim bütün dostlarımı ben toza. Ne kadar sürerse sürsün bu. Tek bildiğim bedeli inan bu. Ben intikamım, bu benim sabrım, bu kararlılığımdır. Yapıldım sevgi düzeyinden. Cezanı verdi sevgi düzeyi.
Burada 5 dakika uyuyak.
Ve güçlüyüm senden. Sevgi düzeyi.
Oğlum koysana.
Cezanı verdi sevgi düzeyi.
Nasıl çalışmıyor? Öncekiler daha iyiydi. Ha, tamam. Sevgi düzeyi çezerim.
Sessizliği,
Sevgi düzeyi.
sevgi düzeyi, sessizliği, sevgi düzeyi.
Kedi gibi duruyor baksanıza. Ama sadece şeyle duruyor. Sansür atladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Tamam. Bu olmaz.
Bugün güzel bir gün.
O lafı YouTube kanalında çıkaramazsın dedik.
Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı.
Cennemde yanmalı. Yok, bu değil, bu değil, bu değil.
Arkanı. It's a beautiful day outside.
Day outside, better thing flowers are There's like you should be burning hell.
Birds are singing, flowers are blooming. On days like this, kids like you should be burning in hell.
What's that left now? It's almost time. Show you what my determination has to left for you to get back to.
Ah.
You should prepare to just die.
Lan eğilme tuşunu ezberleyemedim ki. Eğilme tuşu hangisi?
Like all your friends, you have a really good time.
But kids like you don't play by the rules. And guys like me, it ain't easy to be played for fools. So let's go, let the room get ya. Let's go, dirty brother killer.
Let's go dirty
Go ahead, kill me again, I see you're able. But inside you know the end can be bad. I can tell you're really tired of the fighting, but I even come back after dying.
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. Now you just reset each time I beat ya, but I'll always be right back here to meet ya. I know you're
Sen yok sevgiden, sevgiden. Kritik vurma lan ya.
Sevgiden, sevgiden, sevgiden. Türkçe çevirisi var, oradan okuyorum, yoksa ezberlemiş. Aslında ezberlemiş gibi yapayım. Şarkım olmaz şimdi. Telefonu buradan şarj edebiliyor muyum? Burada şarj var. Çünkü bakın şarj. Burada başladı acılı yer, bittiği yer.
Sesini kıs lan.
Kapatıyorum, açıyorsunuz.
Sesini kıs.
Neden odamı topluyormuşum? Benim odam.
<laughs> Sen kabul etmiyorsun lan. Niye adam topluyor?
Bir dakika. Ne oldu? Yani boşluğuma geldi. Aslında şey olmuş. Ve ne? Kabul tuşuna şey rengi düşmüş. Aha. Haberlerim. Evet. Evet. Bir tane şey vardı ya. Çinli mi ne dersin işte. Neyli oluyor ki? Çok garip bir ismi var. Aa, çevrilme ismini söyledi daha demin. Aa, hiç beklemediğim bir şeydi. Aa.
Güzel bir gün.
Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Böyle günler. Aa.
Senin gibi çocuklar
Ben de yanmalı. Öyle hiç geçmedi. Senin adına verdiğim günü öneme. İyi bir geçme. Ya da kötü zaman dene. Çocuklar bakmaz kurallara. Ve benim gibi de değildir kolay lokma. Durmak yok.
Ondan sonra
Başla kardeş kardeş. Kız kardeş demiyor mu lan orada? Kardeş kardeş mi kız kardeş kardeş mi diyor. Niye sen deliriyorsun? 20 tane yok harcayamam aga. Şöyle bir şey vardı benim dur. F3'e mi basmam lazım? Not tıklayıp. Yok oğlum, benim bildiğim bu. 1, 4, 9, 8. Yok öyle bir şey.
Yine böyle çocuklar da diyor. Niye diyor şey diyor çağırıyor.
6 tek tek 7 short boş. Olmuyor kardeşim böyle. Aa, bu da olmadı. Oldu. Yediymiş değil mi?
Ben dedim güzel
Biraz daha dene.
Bağırdım.
Sevmedim gardımı, sevdiğimi günahını. Yapabiliyorken gel bana saldır. Vermedim ise onun kralı. Sana saldır. Seni yapamadım potaladır. Ben merhametim, ben intikamım, ben kararım.
Kanalda gideceğim.
Sevgiden, sevgiden. Ben bir şey yapayım. Hayır. Peki. Evet, versin. Allah. Allah. Creeper görmedim de. Oha. Ben ne yapabilirim? Bak ha. Dur. Dur. Lan yok. Korkuyorum. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. İyi. Asla olmaz o. Lan gelsene. Ambiyans ne oğlum? Kapatıyorum. Evet. Geldi mi? Geldi. Oha. Birazcık abartmış bir şey yapıyorsun. Neyse boşa gitmesin kullanalım. Sandık gibi de olmayacak. Allah Allah. Ay, sen yapıldın. Sevgiden, sevgiden. Ben senden daha güçlüyüm. Sevgiden, sevgiden. Tamam, tamam.
Kartopu çok öldürmedi ya. Ya oğlum şarj az yani. Oha. Ne oldu? Şarj az diye böyle. Aa, şey bozulmuş, dur. FC. Şimdi fark ettim. Yarım saattir bakmıyorum. Yarım saattir bozuk olan şeye bakmıyorum. Ne tamam ben bulacağım, bakamayacağım. Öldü. Let's go. Ama içeride ya. Biraz etkilemiş. Yapmayacağım yorum asla asla. Ben ne kadar anlamayacak şimdi yapmayı bilmiyorum. Disappear. Why I'm here? Stronger than you. Bir tanesi I think diyor. Bir tanesi de şey diyor. Lan yağmur yağıyor. Ben yağmurda yatıyorum. Uyu. Ne olur. Aa, ağlayacağım. Daha gelmiyor. Burada bitsin. Şöyle. Bir dakika. Bu ne? Ha. Yok, bu değil.
Days like this, kids like you should be burning in hell.
One step left now, it's almost time.
Çalışmadı.
Your relation is enough for you to get back to. You should be glad you just died. All your friends, you have a really good time.
Ya bir de yazmam iyi olsa. Ha bak bununla yazarım mesela.
Yok be.
Let's go, dirty brother killer.
Go ahead, kill me and I see your halo. But inside you know the end can be better. I can tell you're really tired of the fighting, but I even come back after dying.
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. Now you just reset each time I beat ya, but I'll always be right back here to meet ya. I know you're
Ya çok kötü yaptım ya. Her zamanki benim işte. Oğlum, silebiliyoruz. Oha. Şöyle şöyle o zaman rastgele sallıyorum ben.
Az olmuş çocuklarını Ben de gitmeyelim dedim.
Neyse. Şunu büyütemiyoruz mu abi?
Gel dedi. Müziğin çocuğu olsa
Neyse zaten bitecek. Arkadaşlar, hadi görüşürüz.